Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Taner'le oltadan kapan kazanır oyunumuz var.
<laughs>
Önümüzde sepetlerimiz var. İlk eli kapana kadar sepetler başımızda kalacak. İlk kapan sepeti kafasından çıkartıp sepetini doldurmaya başlayacak. Diğer kişi de kapana kadar sepet kafasında yine kapmaya çalışacak. Yani kısacası oltadan kapıp sepetini dolduran kazanır challenge oyunumuz var arkadaşlar bugün. O zaman oyunumuza hiç beklemeden başlayalım bence.
Yalnız yalnız bir şey var, ağzımızla yakalayacağız.
Evet, ellerimizi kullanmak yok arkadaşlar.
<laughs>
Ağzımızla yakalayacağız. Kim önce sepetini doldurup malzemeleri kaparsa oyunu kazanan odur. O zaman ilk oyunumuza sepetlerimizi kafamıza getirerek başlayabiliriz. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, gelsin olta.
iki, üç.
<laughs> Üç.
Yavaş ya.
Oley! Ben sepetsiz devam ediyorum arkadaşlar. Ben sepetten kurtuldum. Şimdi sepetimi doldurmaya başlıyorum. Taner devam ediyor. Sepetli bir şekilde devam ediyor. Hemen ikinci oltamız gelsin. <laughs> Yakaladım. <laughs> İkinci de benim oldu arkadaşlar. Marshmallow da benim oldu. İçinden düştü bir tanesi ama neyse.
Ne çene varmış ya.
Sorun değil. Evet, üçüncüsüne geçiyoruz hemen. Bir, iki, üç. <laughs> Ay ya! Nereye gitti? <laughs> Kafam gitti. <laughs> Ay bunu almak çok zor. Hayır. Hayır. Ya dur.
Sepete çarpıyor.
Benim bu benim. Bu da benim.
Filo gibi ya.
Bunu da ben kaptım arkadaşlar. Üçüncüsü de benim oldu. Ay.
Hadi anne, ben de geldim. Aslan annem benim.
Hoş geldin anneciğim. Bak anneciğim, benim sepetimde üç tane var. Babanın sepeti hala kafada. Başladık.
Bu sefer de ben yapacağım.
Aa, dur anneciğim bekle.
Hadi anne, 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 Anne.
Sepetten yapamıyorum ki.
Hayır ya! Ah, <laughs> İnanmıyorum ya.
Sonunda kazandım ya.
Gitti. Lina'cığım, baban aldı Lina'cığım.
Oh, sepetten. Sepetten kurtuldum.
Sepetten iyi ki kurtuldu. Yüzümü yoldu yoldu sepet yoldu.
Bir, iki, üç, başlayın.
Hadi. Ya ya ya. Sen buraya. Aa!
Yavaş.
Nerede ya nerede? <laughs> Gitti ikinci de gitti arkadaşlar ya, inanmıyorum.
<laughs> Ah. Yeter.
Of.
Ben kazanacağım.
Hayır ben kazanacağım.
Bir, iki, üç, başla.
<laughs> Kızım ya bu tarafa. Hadi. Ah, ağzım yırtıldı. Aa! Ah. Yakaladım. Yakaladım ya, süperim.
Evet, çok iyi.
Sepetim dolmaya başladı arkadaşlar. Hadi bir, iki, üç. Ya!
Aa.
Aa! Ucundan kaçtı. Kolu, hayır kol var. Kol var. Kol olmaz, omuzuna sıkıştırdın.
E nasıl alayım başka türlü?
Olmaz, bir tanesini alırım bir daha yaparsan. İki, üç. Aa!
Anne.
Baba de kızım, baba.
Ay!
Anne, baba, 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 baba, anne, anne, baba, anne.
Ağzım yırtıldı. Alamadım ya. Ee, yeter be. Ay ya çıldıracağım ya. Ağzım koptu. Allah kahretsin ya.
Ay, böyle yakalanır.
Of. Gitti ya arkadaşlar bir tane daha. Ne oldu? Üç. Bir, iki, üç, dört. Neyse hala bir tane öndeyim.
Bir, iki, üç, başlayın.
<laughs>
Bu tarafa gelmiyor ki. Yukarı kal.
Ya gelmiyor. Nereye gitti ya? <laughs> Ya Lina yavaş. Ya hayır. <laughs> Hayır ya. Ya nasıl gidiyor?
İtekliyorsun ya. Nasıl alayım?
Hayır ben bir şey yapmıyorum.
<laughs> Ben yakaladım.
Ya.
Ne oluyor?
Ya inanmıyorum ya.
Yakaladım. Halen saldırıyor.
Gitti ya.
<laughs>
Sen ama çok vicdansızsın.
Öyle yapacak bir şey yok.
Yapıştırıyor yüzüme. Tabii oradan destek <laughs> alıyor. Kapıp alıyor.
Sen de yap, sen de yap.
Senin sakalın batıyor diye yapamıyorum ben ama.
Sakalla ne ilgisi var, arada kocaman şey var.
Of. Nina gitti.
Anne ben ne yapayım? Babamın yüzüne dayasaydın.
Evet keşke. Bir dahakine dayayacağım anneciğim.
Bak bunu daya. Tamam.
Ben kazanacağım ben.
Tamam tamam canım.
Ben ikinizi tutuyorum aslında.
Dört dört oldu.
Hadi.
Ne güzel yeniyordum ya.
Hadi babacığım başla de.
Hadi bir, iki, üç.
Başlayın. Hop, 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 hop.
Hayır hayır.
Anne, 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 anne.
Salla salla ya.
<laughs> Salla Lina, salla Lina, salla. Ya Lina sallasana. Salla. Aa!
Aha.
Bir tane daha aldım arkadaşlar. Uuu, o da benim oldu.
Hiç bu tarafa gelmedi ki.
Ne yapayım? Yakalasaydın.
Bir, iki, üç başla.
Ah. Yakaladım.
Hayır.
Yakaladım arkadaşlar.
Tüh gitti.
Sepetim doluyor. Oo, en güzellerini de ben yakaladım gerçekten.
Şansa bak.
Bayılırım ben buna. Snickers almışım. Oo, tofi tanem. Marshmallow. Ay sana da gele gele bunlar mı gelmiş? Susamlı çubuk kraker. Bir susamlı çubuk kraker daha, yazık sana. Vermem, bunların hiçbirini vermem. Hobi, hobi, çocukluğumun hobisi. Geliyor, <laughs> geliyor.
Ha.
<laughs> Ay çıldıracağım. Ne de dur.
Ne demek ya? İte, itekliyorsun.
Kolum kırıldı ya. Oh.
Oo, gitti gene ya.
Yakaladım yine arkadaşlar. Çocukluğumun hobisini bırakır mıyım hiç? Onu da aldım. Hadi bir, iki, üç. Bunu da pek sevmem ama yine de alayım. Ya ne yapıyorsun? Hep orada duruyor. Ay ya sallar mısınız?
Yakalayamadım gene. Ay, üstüme çıkacak.
Hadi, hadi.
Oh, kafam.
Ay ağzım, ağzım kırıldı. Oh!
Ne yapıyorsun yavaş?
Gitti ya arkadaşlar, o da gitti ya.
Öf be nihayet.
İnanmıyorum.
İkram ikram benim oldu.
Of. Neyse, o benim zaten çok sevdiğim bir bisküvi değildi.
Bunu takamayız. Of, bonibon çok severim.
Ay bonibon, hayır bonibon benim olmalı. Bonibon kesinlikle benim olmalı. Üç tane bonibon var içinde.
Ya
Ee, daha söylemedim bile anne.
<laughs>
Hemen başladınız. Baba yine kapacağım.
Ya üstüme çıkacaksın.
ne yapayım, gelmiyor bu tarafa.
Hadi. Ay, başım döndü.
Aa!
Ne yapıyorsun? Oh! Çenemi kırdı ya.
Aldım arkadaşlar, bu da benimdir.
Kopartabilecek mi?
Lina'cığım, bonibon bizim oldu tatlı. Babana hep tuzlular gidiyor, bana da hep tatlılar geliyor arkadaşlar. Ne bu? Pizza. Pizza e işte idare eder, severim yani, fena değil.
Benim sepet boş, alacağım. Aldım. <laughs>
Allah ya, çok çabuk aldı.
Ya böyle işte.
Neyse, pizza da eh iştelerden de, onun için hiç sorun değil. <gasps> Mısır patlağı geliyor, bayılırım arkadaşlar. Mısır patlağı kesinlikle benim olmalı. Ama onu nasıl yakalayacağız ağzımızla ya?
Bu yakalanmaz doğru ya.
Yakalayacağız, yakalayacağız, yapacak bir şey yok.
Aa, mümkün.
Yakalayacağız, yapacak bir şey yok. Onu asla kaçıramam.
Çok zor ama bunu yakalamak.
Evet, bunu yakalamak gerçekten zor. Hadi bakalım. Mısır.
Nasıl yakalayacağım, hadi bakalım.
Nereye gitti?
<laughs> Yakaladım, ne oluyor?
Aa! Hayır ya, inanmıyorum.
Taktiği öğrendim.
Onu çok istiyordum.
Rukiye'nin çenesine dayayıp yakalıyorum arkadaşlar.
Tilki ya, uyanık, gerçekten uyanık.
Başka türlü yakalamak çok zor.
Hii, arkadaşlar ne geliyor? Bunu kesinlikle bırakamam, bu benim olmalı.
Tamam.
Hadi, bunu yakalaması da kolay. Hadi bakalım.
Fıstıklı.
Bir, iki, üç, salla. <laughs>
Salak.
Ah!
Ne yapıyorsun ya?
Benim olacak.
Kafamı kırdı arkadaşlar.
<laughs> Yakaladım.
Böyle şey mi olur ya? Kafama kafa atıyor. Faul yaptı.
<laughs> Hayır, ne faulü, öyle bir şey yok.
Böyle yaptı.
Yakaladım. Ne yapayım?
Pardon.
Sen yanağıma bastırıp bastırıp alıyorsun.
Koparmış.
Damak benim oldu arkadaşlar.
E hadi sen de.
Sepetim doluyor, doluyor, doluyor. Bakın arkadaşlar.
Jelibon.
Jelibon, of bayılırım, onu da almam lazım. Neyle? Hii, kolalı jelibon, ölürüm. Kesinlikle benim olmalı bu.
Ben yakaladım.
Ah.
Püh.
Oh, bu sefer de ben senin yanağından aldım.
<laughs>
Oh be, süper oldu arkadaşlar, jelibomu da kaptım.
Vallahi öyle oldu.
Ne kaldı? Son iki mi kaldı?
Son iki herhalde.
Son iki, evet arkadaşlar. Hii, bu da benim en sevdiklerimden arkadaşlar. Ememin, ay süper bonibon gibi bu da harika. Hadi bakalım, bu da benim olacak. O sepet dolacak Rukiye, hadi. <laughs>
Ama ben kaptım, o benden de kaptı.
Hayır, hayır.
Hak, hak.
Ama kimin ağzında kalırsa o benimkinde kaldı. Öyle bir şey yok.
Tüh.
O da benim oldu. O da benim oldu. O, o. <laughs> Hadi bakalım. Son mu bu?
Son.
Ne geldi ya? Çikolata mı? Hadi.
Ah, çeneme vurdu çikolata. Hayır ya, gitti.
Ha, yakaladım.
Neyse, şimdi saymaya geçiyoruz arkadaşlar.
Sen kazandın tabii ki.
Lina'cığım gel sayıyoruz anneciğim.
Çok heyecanlıyım ya, sayın hadi.
Hemen sayıyorum anneciğim. iki saysana.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane arkadaşlar.
sekiz.
sekiz mi? Hemen gösterelim arkadaşlara da. Ay Taner, gerçekten seninkiler hiç benim hoşlandığım şeyler değil. Bir tek mısır patlağını çok beğendim. Taner sekiz tane şey aldı. Hepsi de tuzlu bisküvi. Ondan sonra susamlı çubuk kraker falan.
Çikolatam da var.
Bir tane de bu çikolatası var tatlı olarak.
Gofretim de var.
Bir de gofreti var. Benimkilerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlarım? Marshmallowlar, damak, sneaker, hobi, jelibonlar, Emem'in çikolataları ve tofiti, bonibon ve jelibon hepsi benim oldu.
Şunu, şunu ben alsam.
Yani ne demek oluyor bu Tanerciğim?
Kaybettim demek oluyor.
Her zamanki gibi değil mi?
Eh, yaklaşık.
Yaklaşık olarak yani onda dokuzunu kaybediyor oyunların Taner, alıştı artık, o yüzden sıkıntı yok.
<laughs>
Her zamanki gibi yine bir oyunun galibi olarak videomuzun sonuna geldik <laughs> arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip etmek isteyen arkadaşlarımız için açıklama kısmına linkimizi bırakıyorum arkadaşlar. Linki tıklayarak bizi oradan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Güle güle, bay bay.
Bay bay.